BYHorses TV ekranlarından herkese günaydın sevgili izleyenler. Ben Parıl Erdem, spor bülteni ile sizlerleyiz. Süper Lig'de oynayacağı Hatayspor maçı hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da sakat oyuncular iyileşti. Sarı Kırmızılılar milli arada tam kadro oldu.
Lige verilen milli arada Antalya'da kamp yapan Galatasaray İstanbul'a döndü. Çalışmalara ara veren Sarı Kırmızılılar Hatayspor maçı hazırlıklarına dün yaptığı antrenman ile devam etti. Galatasaray'da milli takıma katılan Kaan Ayhan, Abdülkerim Bardakçı, Kerem Aktürkoğlu, Hakim Ziyech ve Barış Alper Yılmaz Antalya kampına katılmamıştı. Milli aranın bitişiyle Sarı Kırmızılıların İstanbul'daki hazırlıklarına tüm oyuncular katıldı. Sakatlıkları nedeniyle Çaykur Rizespor ve Kasımpaşa maçlarını kaçıran Davinson Sanchez'in yanı sıra devre arasında kadroya katılan Serge Aurier tamamen iyileşti. İki oyuncu da Galatasaray'ın bugün yaptığı antrenmana katıldı. Böylelikle Galatasaray'da sakat oyuncu kalmadı.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk yarın oynanacak olan Atakaş Hatayspor'u mağlup etmesi halinde iç sahada üst üste kazanma rekorunu kıracak. Okan Buruk söz konusu durumda evindeki galibiyet serisini 19 maça çıkaracak ve Mircea Lucescu'nun rekorunu kıracak.
Geçen sezonun başında çalıştırmaya başladığı sarı kırmızılı takımla ilk yılında SüperLig şampiyonluğu yaşayan Okan Buruk, geride kalan sürede birçok rekora da imza attı. Tecrübeli teknik adam Süper Lig'de geçen sezon 3, bu sezonda 15 iç saha karşılaşmasından galibiyetle ayrılarak 18 maçlık galibiyet serisi yakaladı. Buruk, iç saha serisindeki 14. galibiyette Gündüz Kılıç'ın Galatasaray'ın başında evinde üst üste en çok maç kazanan Türk teknik adam rekoruna da ortak oldu. Sonrasında bu rekoru geliştiren Buruk, bu kez de Mircea Lucescu'nun 18 maçlık iç saha galibiyet rekoruna ortak oldu. Lucescu, Galatasaray'ın başında Mayıs 2001-Mayıs 2002 arasında iç sahada 18 maçlık galibiyet serisi yakalayarak rekor kırmıştı. Okan Buruk, Hatayspor mücadelesinden galibiyetle ayrılması durumunda Rumen teknik adamı geride bırakacak. Okan Buruk, Süper Lig tarihinin en başarılı sezonunu geçiriyor. Ligde geride kalan 30 maçta 26 galibiyet, 3 beraberlik ve 1 yenilgi yaşayan Buruk 81 puan topladı. Galatasaray lig tarihinde bu haftayı en fazla puanla geçen takım oldu. Tecrübeli teknik adam Sarı Kırmızıların bu başarısında başrolü oynadı.
Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 31. haftasında Adana Demirspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü.
Fenerbahçe hazırlıklarını dün akşam saatlerinde Can Bartu tesislerinde yaptığı çalışmayla sürdürdü. Teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde gerçekleştirilen antrenman, koşu, ısınma, koordinasyon ve çabukluk hareketleriyle başladı. İki grup halinde yapılan 5'e 2 top kapma ve pas çalışmasıyla süren idman, taktiksel ve bireysel çalışmalarla tamamlandı.
Fenerbahçe yönetiminin bugün futbolcularla yapacağı kritik görüşme öncesi Sarı lacivertli oyuncular kendi aralarında bir toplantı yaptı. Ligden çekilme ihtimalini değerlendiren futbolcular tek tek görüşlerini bildirdi.
Trabzonspor deplasmanındaki olaylı maçın ardından ligden çekilme de dahil birçok olasılığı 2 Nisan'daki olağanüstü genel kurul toplantısında masaya yatıracak olan Fenerbahçe'de futbolcular da görüş alışverişinde bulundu. Sabah gazetesinin haberine göre Başkan Ali Koç önceki gün Yüksek Divan Kurulu toplantısında konuşarak durumun ciddiyetine dikkat çekmiş ve oyuncularla da görüşeceğini söylemişti. Yaşanan olayları uzun uzun tartışan futbolcuların ligden çekilmeye sıcak bakmadığı ve mücadeleye devam etmek istedikleri kaydedildi. Teknik heyetin de katıldığı görüşmede herkesin tek tek düşüncelerini dile getirerek şampiyonluk mücadelesinde çok kritik bir dönemde olduklarını vurguladıkları ve bu noktada yarışı bırakmak istemedikleri ifade edildi. Oy birliğiyle devam kararı alan Sarı Lacivertlilerin bunu teknik direktör İsmail Kartal'dan yönetime iletmesini rica etti. İdman öncesi konuşan oyuncuların Kartal'a kolay şeyler yaşamadık, ortaya bir tepki konulması konusunda yönetim haklı. Genel kurulda ve sonrasında yönetim tarafından alınacak karara tabii ki de saygı göstereceğiz. Ancak biz ligden çekilmek istemiyoruz. Sonuna kadar devam edelim. Herkesi yenerek gereken cevabı sahada vereceğiz ve şampiyon olacağız. Tüm bu olanlara en iyi tepki bizim şampiyonluk kupasını kaldırmamız olacaktır ifadelerini kullandılar.
Beşiktaş futbol takımı Trendyol Süper Lig'in 31. haftasında 4 Nisan Perşembe günü Rams Başakşehir'le deplasmanda yapacağı müsabakanın hazırlıklarına devam etti.
Beşiktaş futbol takımı Trendyol Süper Lig'in 31. haftasında 4 Nisan Perşembe günü Rams Başakşehir ile deplasmanda yapacağı müsabakanın hazırlıklarına devam etti. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamaya göre Beşiktaş Nevzat Demir tesislerinde teknik direktör Fernando Santos yönetiminde gerçekleştirilen antrenman ısınma koşularıyla başladı. Pas çalışmalarıyla devam eden idman çift kale maçla tamamlandı. Beşiktaş hazırlıklarını bir günlük iznin ardından bugün gerçekleştireceği antrenmanla sürdürecek.
Kariyerini Hoffenheim'de sürdüren Wout Weghorst'un yeniden Süper Lig'e dönmek istediği iddia edildi. Wout Weghorst yeniden Beşiktaş forması giymek istiyor.
Daha önce 2022-2023 sezonunda kiralık olarak Beşiktaş forması giyen Weghorst yeniden Süper Lig'e dönmek istiyor. Beşiktaş'ın eski golcüsü Weghorst'un menajerinin siyah beyazlı kulüple teması geçtiği iddia edildi. Fanatik gazetesinde yer alan habere göre Weghorst'un yeni sezonda Beşiktaş'a dönmek için menajeri aracılığıyla siyah beyazlı kulüple temas kurdu. Siyah beyazlı ekipte yarım sezon geçiren Weghorst, Süper Lig'de çıktığı 16 maçta 8 gol ve 4 asistlik performans sergilemişti. Weghorst yaz transfer döneminde Manchester United'tan Hoffenheim'a kiralandı. Hollandalı futbolcu Bundesliga'da bu sezon 21 maça çıkıp 5 kez ağları havalandırdı.
Şimdi bültenimize at yarışı haberleriyle devam ediyoruz. At yarışlarında bugün de keyifli programlar bizleri bekliyor. Bursa Osman Gazi Hipodromu'ndaki ve Şanlıurfa Hipodromu'ndaki koşuların heyecanını hep birlikte BYHorses TV eşliğinde yaşayacağız. Koşuların gerçekleştirileceği bu iki ildeki hava ve pist durumlarına bir göz atalım. Bugün Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda 9 koşulu bir program var. Toplam 93 atın start alacağı programda şu an için çıkan at ve jokey değişikliği gözükmüyor. Yarış severlerin Bursa'da ön plana çıkardığı isimler arasında Canım İlayda, Utkucuk ve No More Secret var. Şimdi bu üç safkanın son yarışlarını hep birlikte izleyelim.
Son 400 metreye girildikten sonra 1 numaralı Born to Run'la birlikte 3 numaralı Hegel atağa kalktı. İçerideki Harden Fest'i yakaladı bu ikili. Son 200 metreye girilirken içerideki 2 numaralı Harden Fest'ten sıyrılan, ortadan gelen şimdi ve liderliği alan Born to Run'ı dışarıdan da Hegel yakalamaya çalışıyor. Son 100 metreye girildi. Liderlik 1 numaralı Born to Run'da dışarıdan 3 numaralı Hegel geliyor. Born to Run lider. Hegel geliyor. Born to Run 1,5 boy farklı lider. Born to Run kazanıyor. 3 numaralı Hegel ikinci, 2 numaralı Arden Fest 3. 4 numaralı Muscle 4. 7 numaralı Canım İlayda da 5. oldu. 1 numaralı Born to Run Saadettin Boyraz'la kazandı.
Kupada yolculukta son düzlüğe çıkıyor atlar. 5 numaralı Mavi Kılıç son düzlüğe 3 boy farklı lider çıktı. 2 numaralı Boston ikincilikte. Geriden 8 numaralı Vaiz'in, 10 numaralı Efe Defes'in dışarıdan 4 numaralı Kayıbey'in gayretleri var. Son 200 metreye girildi. 5 numaralı Mavi Kılıç 200'e girilirken 1,5 boy farklı lider Vaiz geliyor. Kayıbey geliyor. Mavi Kılıç direniyor dışarıdan. Vaiz geliyor. Kayıbey geliyor. Son 100 metre kupaya gözünü diken iki at var. Kayıbey ve Vaiz 8 yaşında azimle, hırsla, inatla birinciliğe ulaşıyor. 4 numaralı Kayıbey kazanıyor. 8 numaralı Vaiz ikinci oldu. 5 numaralı Mavi Kılıç üçüncü, 10 numaralı Efe Defes dördüncü. 9 numaralı Dragon Fire'da koşuyu 5. olarak tamamladı. Küllerinden doğuyor. 8 yaşında Kayıbey'i Akın Sözen'le Ege derbisini kazanıyor. Son düzlüğe çıkılırken dışarıdan gelen 5 numaralı No More Secret yarışın liderliğini aldı. 400'de 2-3 boy kadar fark yaptı. İkincilikte 3 numaralı Hener var. Ortalardan 4 numaralı Forever Good'un çabalarıyla son 200 metreye girildi. 5 numaralı No More Secret arayı açmaya başladı. Fark 5 boya kadar çıktı. İkincilikte de 4 numaralı Forever Good var. Son 100 metreye girilirken 5 numaralı No More Secret önde. Fark 7-8 boy kadar No More Secret kazanıyor. 4 numaralı Forever Good ikinci, 1 numaralı Bonita Mia üçüncü, 2 numaralı Brillante dördüncü, 3 numaralı Hener de yarışı beşinci olarak tamamladı. Üçüncü koşuyu 5 numaralı No More Secret Ali Yıldız'la kazandı.
Bugün Şanlıurfa Hipodromu'nda 8 koşulu bir program var. Toplam 84 atın start alacağı programda şu an için çıkan at ve jokey değişikliği gözükmüyor. Yarışseverler tarafından Şanlıurfa'da ön planda tutulan isimler arasında Gülmatra, Conquering ve Hafyan bulunuyor. Şimdi bu safkanların son koşularını hep birlikte izleyelim.
Düzlüğe de 1 numaralı Gül Masra'nın liderliğinde çıkıldı. Fark 4 boy kadar. Orta kulvardan 6 numaralı İnci'nin kızının gayretleri var. Onun dışından 11 numaralı Anadolu Eseri de atağa kalktı. Son 300 metre 5 boy farkla lider geldi 1 numaralı Gül Matra. Orta kulvardan 6 numaralı İnci'nin kızı dışarıdan 11 numaralı Anadolu Eseri gelmeye çalışıyor. Son 100 metreye doğru Gül Matra önde. 11 numaralı Anadolu Eseri farkı azaltıyor. Son 100 metreye girildi. 1 numaralı Gül Matra önde. 11 numaralı Anadolu Eseri gelse de 1 numaralı Gül Matra kazanıyor. 11 numaralı Anadolu Eseri ikinci, 6 numaralı İnci'nin kızı üçüncü, 7 numaralı Korsbeli Gogo dördüncü, 9 numaralı Noble Blossom da 5. oldu. 1 numaralı Gül Matra Yunus Çelikbaş'ta kazandı.
Viraj dönüldü. Düzce 2,5 boy farkla 10 numaralı Kankring önde geldi. Orta kulvardan 7 numaralı Alucard'ın dışından 14 numaralı Storm Runner'ın gayretleri var. 2 boy kadar 10 numaralı. Evet, Kankring lider, orta kulvardan 14 numaralı Storm Runner etkili geliyor. 1 boy kadar 10 numaralı Kankring lider. 14 numaralı Storm Runner saldırıyor. 2 alt boy kadar 10 numaralı Kankring lider ve beyaz bayrak ayna yapıp fotoyu 10 numaralı Kankring buluyor. 14 numaralı Storm Runner ikinci. 11 numaralı Call Me Champ 3. 15 numaralı Blue Wind 4. 4 numaralı Kumlu Belde 5. oldu. 10 numaralı Kankring Hasan Altundağ ile fotoladı.
Düzlüğe lider çıkan 11 numaralı Kop Kaptar oldu. Orta kulvardan 3 numaralı Arap Damat'ın. İçeriden 9 numaralı Karapınar Aslan'ın, aralardan yol arayan 4 numaralı Afyan'ın, onun dışından Bobo Berkcan'ın ataklarıyla son 200'e yaklaşılıyor. 11 numaralı Kop Kaptar lider, orta kulvardan 4 numaralı Afyan, bariyer dibinden 9 numaralı Karapınar Aslan'ın dışından 3 numaralı Arap Damat geliyor. Bu arada Radate jokeyini düşürdü. Yine Çelik Mavi'de jokeyini düşürdü. Son 100 metreye girildiğinde 4 numaralı Afyan koşudaki liderliği alıp farkı da 4 boya kadar çıkarttı. Evet, 8 numaralı Bobo Berkcan da jokeyini düşürdü. 4 numaralı Afyan kazandı. 11 numaralı Kopkaptar ikinci, 10 numaralı Gökkara 3. 3 numaralı Arap Damat 4. 9 numaralı Karapınar Aslanı 5. oldu. 5 numaralı Çelik Mavi, 8 numaralı Bobo Berkcan, 6 numaralı Radate isimli safkanların jokeyleri safkanlarından düştüler. Safkanların ilgilerine ve jokeylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. İlk koşuyu 4 numaralı Hafyan İsa Akyavuz'la kazandı.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.